Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Farkındayım, uzun süredir video atmıyorum ama ufak bir rahatsızlık geçirdim. O yüzden kanala video atamadım. Ee, bugüne kısmetmiş diyelim ve ankette sizin belirlediğiniz gibi bilinçaltı, duygu ve düşünceler konusunu bugün yapalım. Ee, bakalım sizinle ilgili bilinçaltındaki duygusu, düşüncesi, hissiyatı, sizin bilmeniz gereken nedir? Her zamanki gibi deste seçmeli. Video içerisinde oluşturacağım desteleri. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur. Hemen başlayalım o zaman. Şöyle destemi bir karıştırayım. Arkadaşlar sesim kısık gelecektir büyük bir ihtimalle. Aslında elimden geldiğince yüksek sesle konuşuyorum ama biraz rahatsız olduğum için sesime yansıyabilir. Kusuruma bakmayın. Ee, elimden geldiğince açık ve anlaşılır şekilde konuşmaya çalışacağım. Şöyle destemi bir karıştırayım. Sonra destelerimi zaten siz de göreceksiniz. Bakalım bilinçaltı duygu ve düşünceler nedir? Birinci deste için seçimlerimi yapıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Burası birinci deste arkadaşlar. İkinci desteği de aynı şekilde kartlarımı seçmeliyim. Evet arkadaşlar, şöyle diğer destelerden de seçimlerimi yapacağım. İsterseniz zaten ana kartları seçtik. Seçiminizi yaptığınız desteği dinleyebilirsiniz, ileri sarabilirsiniz.
Tamamdır arkadaşlar, seçimlerim bitti. bir ve iki. Seçimlerinizi yaptığınızı düşünüyorum. Ben birinci destemizden başlamak istiyorum. İkinci desteği şöyle kenara aldım. Evet, birinci deste sahipleri hoş geldiniz. Bakalım bilinçaltındaki duygu ve düşünceler sizinle alakalı nedir? Şöyle. Evet, ilk olarak düşüncelerden başlayalım. Sonra duygularla ilgili devam edeceğim. Şimdi düşüncelere baktığım zaman bu kişinin sizinle ilgili bilinçaltında aslında aranızdaki mesafenin fazlaca olması, yani aranızdaki mesafenin derinleşmesi bu kişiyi farklı düşüncelere itmiş olabilir arkadaşlar. Bu kişinin hayatında e, yükümlü olduğu, sorumlu olduğu, belki kendini çıkmaza soktuğu birçok konu olabilir. Bu kişinin kendi şahsi hayatı olabilir. Yani illaki burada sizin hayatınıza yük ve sorumluluk katmamak için sizden uzak duruyor demek değildir. Ama karşı tarafın kendi hayatında da sıkıntılı bir süreçten geçtiğini söylüyor kartlarımız ki bu sıkıntılı süreçten geçmesinin sebebi birazcık kendi hayatındaki dirayeti ve iradeyi kendine alamamasından kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi aranızda mesafe olmuş olabilir. Yani bu mesafe neye göre, kime göre şimdi? Şöyle örnek verelim onu. Ee, örnek veriyorum, konuşmuyorsunuzdur, aranızda bir iletişimsizlik vardır. Bu da bir mesafedir. İlla ki bu fiziki bir mesafe olmasına gerek yok. Ama derseniz ki evet bizim aramızda ciddi anlamda fiziki bir mesafe de var. O zaman karşı taraf bunu bitirmek istiyor. Çünkü sizinle konuşmak istiyor aslında bakarsanız. Aranızda bayağı bir e, duraksama, ilerleyememek, işte durumun kavrayamadığınız bir durumu kavrayamadığınız bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Bu noktada kendini de geliştirmek istediğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi kendi hayatındaki sorumluluklarını da kenara atabilecek kadar hani kendini cesur ve atak görmüyor bu kişi. Birazcık daha plan program içerisinde olduğunu görüyorum. Burada yaratıcı kartı zaten bir şeyleri kendi hayatında da oturtturmaya çalıştığını söylüyor bize. Sizinle alakalı düşüncelerine baktığım zaman e, bu kişi sizden uzunca bir süre hareket beklemiş olabilir veya şu an hala hareket bekliyor olabilir. Çünkü alıcılık kartı dişil bir karttır.
E, eril için dinliyorsanız sizden hareket veya haber bekliyor olma ihtimali yüksektir. Çünkü alıcılık kartında kişi zaten bir şeyleri almaya açıktır. E, daha çok böyle bir şeyleri görmeye, eminlik kazanma, işte güvende olmak. Hani deriz ya bazen, işte tamam bu kesinlikle banaydı diye hissetmeye ihtiyacı var diyebilirim. Ama bu noktada şuna da dikkat edelim. Kişi zaten olayı da iyice gözlemlemeye devam ediyor. Yani burada hani aranızda mesafe girmiş, bir şeyleri konuşamamışsınız ya da gerçekten fiziki bir yol mesafesi var ya da karşı tarafın hayatında sorumlu olduğu noktalar size ağır geldiği için bu kişiye ya ben biraz uzak durayım bakayım gelirse benimledir zaten deyip aranıza mesafe koyduysanız dahi karşı taraf bunun bir şekilde bilincine yavaş yavaş farkındalığına geldiğini söyleyebilirim. Burada şöyle söyleyeceğim. Kendi iç sesiyle de birazcık yol almak istiyor. Evet, biraz plan, program, plan, program, işte olayı birazcık kendi açısından değerlendirmek veya hayat amacını da ortaya koyarak. Belki bu kişi size geldiği zaman şöyle bir cümle kullanabilir. İşte bak tamam ben seninle şöyle şöyle seni seviyorum ama benim işte hayatımda da amacım bu yani. Benim bundan vazgeçmemi bekleme ya da bu konuda benden ödün vermemi bekleme gibi. Hani birazcık hayatsal amaçlara bağlı konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz yakın zaman içerisinde. Genellikle bilinçaltındaki düşünceleri daha çok kendine yoğunluk olarak çıkmış arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Evet, aranızda konuşamadığınız, iletişimsiz kaldığınız çok konu olmuş. Ama karşı taraf bunu daha birazcık da yüzeysel değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyor açıkçası. Ne kadar e, geri planda kalırsa kalsın, hani deriz ya bazen arka planda düşünen bir insan var burada. Hani perde arkası olayın daha böyle kendi açısından değerlendirmeye yatkın bir kişilik olarak görüyorum ben bu kişiyi. Duygusal olarak baktığımızda da sizden bir ışık beklediğini söylemiştim ki zaten umut kartı da burada aslında. Hani bir e, ışık görmek. Hani deriz ya, kesinlikle bu banaydı dediğim cümle vardı ya, burada büyük bir ihtimalle sizden haber bekliyor bu kişi ya da sizden bir adım. Hani bu adım illa şöyle olmak zorunda değil. Burayı karıştırmayalım. Hani gidin ona yazın veya senden hoşlanıyorum, seni seviyorum veya seni işte hayatımda istiyorum demenize gerek yok ki zaten bunu ben kimseye söylemiyorum, özel danışmanlık alanlara da. Ama kendinizi birazcık da istediğinizi belli etmeniz, karşı taraf, tarafa hissettirirseniz ancak gelebilecek kapasitede birisini görüyorum burada. Sizi çok iyi tanıyamadığını da düşünüyor. Duygusal anlamda size karşı evet bir bütünleşme algısı var. Sizinle güzel zamanlar, keyifli vakitler, işte belki arkadaş ortamınıza katılmak, sizinle güzel zamanlar geçirmek. Hani birazcık da hani derler ya, Yalnızlıktan sonra kalabalığa girmek istediği bir süreç var. Ama burada dediğim gibi arayış kartı ve umut kartı bana şey gibi geldi. Hissettiğimi söylemem gerekirse. Karşı taraf çok açık kapı bulamıyor ve bu açık kapı bulamadığı için de anahtar kimde, sende mi bende mi muhabbetlerine girmiş olabilir. E, bu noktada kendi de e, hayatındaki adandığı noktalar. Dediğim gibi varoluşsal. Ee, örnek veriyorum kariyeri, hayatı, annesi, babası, çocukları varsa, evliliği varsa, işte hikayenize göre alın, ben örnek veriyorum burada. Böyle bir süreçten geçtiğiniz için aranızdaki sürecin daha böyle olumluya gitmesini istiyor. Bu kişi yani evet çok mesafe girmiş, bir soğukluk olmuş ama bunu bitirmenin derdinde. Hani derler ya, bir adım atsam aslında düzelir gibisinden. Böyle bir düşünceye sahip olduğunu ve duygusal hayatına da bunu yansıttığını söyleyebilirim. Ee, size karşı duygularında e, düşüncelerinin izleri var arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Bunu ben hissettim açıkçası e, anlatmaya başladığımdan beri. Çünkü karşı taraf e, belli bir noktada kendini geri plana atmış, sizden de bir hareket görememiş. Hani belki sizden bu kadar geri planda durmanızı anlam verememiş olabilir. Belki siz bu, bu kişiye çok adım atmışsınızdır. E, çok harekette bulunmuşsunuzdur. Şimdi harekette bulunmayınca karşı taraf şaşırmış olabilir. Bu noktada aranızda bir değişim dönüşüm süreci olduğunu söylüyor kartlarımız. Çünkü burada başkalaşım kartı ilişkinin de evrimleştiğini söyler bize. Duygusal olarak da bu şekilde çıktı ki zaten birbirinizi tanımanız gereken birçok nokta daha var dedi. Yani çok böyle hani dört dörtlük birbirinizi tanıyorsunuz diyemiyorum bu deste için. Hatta bu destede platonik olma ihtimaliniz de yüksek. Bunu da söylemeliyim. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. İkinci desteğe gelelim. Evet. İkinci deste sahipleri bakalım. Sizinle ilgili duygu ve düşünceleri neler? Evet. Arkadaşlar hemen düşüncelerden başlayalım. Sonra bu destemden kullandığım duygusal hayata geçişi bakacağız. Neler hissediyor sizinle? İlk olarak düşüncelere bakalım. Şimdi karşı tarafın sizinle ilgili düşüncelerinde bir hayal kartı çıktı. Zaten sizi sık sık düşündüğünü, kafasına getirdiğini, belki sizinle e, eskiyi daha gözünde canlandırdığı bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Bu noktada şöyle bir algı oluşabilir karşı tarafta. Yani çok eskisi gibi değiliz, istediğim noktada değiliz. Sanki bu kişi sizinle Eskideki konumuna gelmek istiyor olabilir. Eski, hani ilk tanıştığınız ana dönmek istiyor olabilir. Böyle bir algıya düşmüş olabilir. Çünkü aranızda eğer zorlayıcı veya böyle karmik bir durum oluştuysa, çünkü burada geçmiş yaşamlar çıktı. Karmik durum ne demektir? Sürekli tekrarlayan, ilerlemeyen, dersimizi almadığımız takdirde sürekli önümüze çıkan bir süreçtir. Eğer bu süreci karşı taraf sürekli yaşadığını hissettiyse sizinle ilk başa dönmek isteyebilir. Bu çok normaldir. Çünkü ilk başta her şey çok güzeldir. Sonradan karmik durumlarda birazcık olay e, sıyrığından çıkabilir. Bu çok normal bir şey çünkü. Dediğim gibi hayal kartıyla beraber sık sık düşündüğünü ve bazen rüyalarına girmek, işte güzel vakitleri gözünde canlandırmak. Belki sizin bir fotoğrafınızı görüp hani işte beraber olsaydık da beraber çekilseydik gibi. Hani deriz ya böyle misilleme veya nostaljik anılarla sizi hatırlıyor olabilir. Burada arkadaşlar bolluk kartıyla beraber aslında e, bu kişi biraz rahatına düşkün birisi olabilir. Maddi şeylere gereğinden fazla önem veren, burada yani tılsım kralı gibi işte paraya önem veririm, aşk benim için çok önemli değildir, İşte ben bir adım atana kadar kırk takla atarım e, veya çok kolay e, kabul görmeyeceğimin farkındayım gibi hani size böyle bir şeyler hissettirdiyse veya hiçbir şey böyle hissetmediyseniz dahi bu kişinin rahatlığından şüphe duyduysanız, yani bu kişi bu kadar neden rahat, hani sürekli ben onu bekliyorum mu zannediyor diyorsanız, evet, çünkü böyle bir algıya düşmüş yakın zamanda. Sizin onu beklediğinizi düşündüğü için veya bunu hissettiği için, birazcık da egosu yüksek olduğu için, burada ego fazla ego olduğu için biraz yanlış algılanmaya sebebiyet vermiş olabilir. Burada üzüntü ve geçmiş yaşamlar, dediğim gibi karmik bir durum yaşamış olabilirsiniz. İlerlemeyen, e, sürekli önünü göremeyen bir süreçte kalmış olabilirsiniz. Burada karmik durumlar ne demektir anlattım zaten. Ama üzüntü kartı belki iletişime geçemediğiniz için siz çok üzülmüş olabilirsiniz ki ben bu üzüntü kartını sizden enerji olarak alıyorum. Yani bu kişinin bu kadar hayatından habersiz oluşunuz, belki sizi unuttuğunu düşünüyor olabilirsiniz ki usta kartı karşı taraf çok profesyonel, pratik ve ilişkiler konusunda da gerçekten stratejik davranacak yapıda olan birisi. Yani ilişkide stratejik ne demek? Buradaki bolluk kartına tekamül ediyor. Kişi kendi hayatındaki bütün sorunları halledip ondan sonra gelmek veya konuşma isteği içerisindeyken bunu size hissettirmiş olabilir. Burada yolculuk kartı sizin yanınıza gelmek, sizin olduğunuz tarafa meyillenmek istiyor olabilir ki geçmişte yaşamak, bu kişiyle geçmişte sıkıntılı bir süreçten geçmiş olma ihtimaliniz çok çok yüksek. Çünkü ben bu destede geçmiş ex partner havası alıyorum.
E, geçmişinizdeki bir insan olabilir, ex partneriniz olmasa dahi konuşmuşsunuzdur ama hani böyle bir karmik durum, karmik partner durumu olmuş olabilir. Ki burada geçmişte yaşamak kartı şöyle bir karttır. Kişi sürekli olayları gözünde canlandırıyor ki bu hayal kartına tekamül ediyor. Güzel zamanlara dönmek varken bu kişinin kafasını kurcalayan kötü zamanlar da var yani. Hani burada tamam güzel bir şeyler yaşamak, aranızdaki enerjiyi canlandırmak veya sizin enerjinizden beslenme isteği içerisinde, fakat geçmişi de bu kişi sünger çekemiyor açıkçası. Ne kadar rahat davranırsa davransın veya ne kadar stratejik davranırsa davransın bu noktada çok tecrübeli olmadığını söyleyebilirim. Peki duygusal hayata bakalım. Duygusal hayatta sizinle ilgili neler hissediyor? Arkadaşlar bu kişi size yanlış bir şey yapmış olabilir. Gücünü kötüye kullanmak, belki e, size değer vermemiş gibi göstermiş olabilir veya sizin değerinize karşılık vermemiştir. Mesela örnek veriyorum, siz bu kişiye ilginizi belli etmişsinizdir. İşte, işte ben seninle ilgileniyorum, bunun farkında ol gibi bir ışık yakmış olabilirsiniz. Ama bu karşı taraf bunu algılayamayıp bunu kötüye kullanmış, enerjin, enerjinizi çalmış olabilir. Bu noktada vicdan azabı çektiğini söylüyor kartlar. Aslına bakarsanız çok da doğru davranmadığının farkında. Hani ilişkine çok stratejik boyutuyla, mantık boyutuyla ilgilenen bir kişi vardı burada. Aslında e, arka kartlarda böyleydi ama ön kartlara baktığım zaman e, vicdanen de rahatsız. Hani deriz ya, dışarıdan gö- e, gösterilenle içeride yansıtılan aynı şey olmuyor arkadaşlar. Bu kişide böyle bir izlenim var. Aslında size karşı duygularında samimi olduğunu ve içten güvenilir, hani size karşı bir sadıklık gösterebilecek bir karakter olduğunu savunuyor. Ve size eğer bu kişi seni seviyorum, seninle ilgileniyorum, işte seni beğeniyorum, işte burayı hikayenize göre alın. Bunda gerçekten ciddi olduğunu ve iyi niyetli olduğunu, hani burada bir kötü niyet, art niyet olmadığını söylüyor karşı taraf. Ki sizinle alakalı, sizinle birleşmek için bazı kapıları da aralaması gerekiyor. Aranızda engeller olabilir. Yani bu kişinin hayatındaki annesi, babası, çevresi, koşulları, işte hayatında biri olması, yaş engeli, çevre engeli dediğim gibi tekrar, belki uzak mesafe, ülke engeli, e, kültürel dini faktörler, e, mezhep farklılıkları, bunlar karşı tarafın e, acaba ileride sorun çıkarır mı ya da beni hani huzursuz eder mi gibisinden, hani ilişkiyi de sarsar mı gibi düşünceleri olduğunu söyleyebilirim ki bu düşünce hanesi olmamasına rağmen düşünce kartlarını çıkarmış aslında bakarsanız. Dediğim gibi bu kişi duygularını saklamak, duygularından yara almamak isteyen birisi olabilir. Bu noktada da hani size karşı duyguları var, evet. Hani yok diyemem ama hani daha böyle duygularını saklamak, gizlemek, belki kendi içinde tutmak, hani Kendi başına kaldığında bile hayal kurarken aslında doğru olmadığını savunuyor olabilir kendi içerisinde. Örnek veriyorum, hayal kuruyordur ama hayal kurduğunda da ya yanlış bir şey yapıyorsun, işte şimdi doğru bir şey değil de bu gibisinden kendini de dizginlemeye çalışıyor olabilir. Ama duyguları burada yok diyemem, kesinlikle var. Birleşmek isteği içerisinde ki birleşme içerisinde olması zaten duyguları olduğunu söyler. Ama dediğim gibi engeller var bu destede ki geçmişte de bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu sıkıntı sizi bayağı bir ilişkiden e, olmayacağına e, düşündürmüş olabilir. Bu noktada dikkat etmenizde fayda var diyorum arkadaşlar. Ve ikinci desteği de bu şekilde sonlandırıyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.